Hello, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün birlikte oruç tutuyoruz. Vlog olacak arkadaşlar. Şu an saat gecenin 2.30'u. Sahur yapacağız birlikte. Ve yarın iftara kadarki vakitte birlikte olacağız. Yemek hazırlığı, neler yapacağım, şimdi neler yiyeceğim ve bu arada neler yapacağım. <laughs> Ne kadar çok neler yapacağım dedim. Saat geç olunca herhalde alışık değilim bu saatte video yapmaya, ondan olabilir. O zaman hadi sahurda neler yiyeceğim birlikte bakalım. Yarın bütün gün neler yapacağım. Hep birlikte olacağız. Umarım videoyu seversiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu mübarek günlerde dua eden ve canı gönülden isteği olan herkesin umarım duaları ve istekleri kabul olur. Videoya başlıyorum. Tabii ki yumurta yiyeceğim. Yani ben sadece yumurta yemeyi tercih ediyorum. Şöyle 2 tane yumurta haşlayacağım arkadaşlar. Aslında bir sürü şey var dolapta ama <laughs> sizi seçtim Pikachu'lar. Evet, <laughs> 2 yumurta bence beni bayağı tok tutar yarın için. Aslında oruç tutarken benim en korktuğum şey susuz kalmak arkadaşlar. Yani açlık beni çok korkutmuyor ama susuzluk inanılmaz korkutuyor. İnşallah yarını çok susamam <laughs> yani yarın buna dua ediyorum şu anda. Bence olay çok yemek değil, az susatacak şeyler yemek. Aslında dün değil ondan önceki gün portakal kereviz yaptım mesela, çok lezzetli oldu. Şu an sahurda yiyebilirim ama içinde soğan olduğu için muhtemelen beni yarın çok susatacaktır. O yüzden ben daha çok su endeksli, yani beni susatmayacak ama tok tutacak şeyler yemeyi düşünüyorum. En güzeli bence 2 tane yumurta, bir iki tane zeytin. Daha fazla da bir şey yemeyi düşünmüyorum. Belki biraz da domates yerim. Bence yeterli olacak diye düşünüyorum. Yani tok kalmak, acıkmamak değil de susuz kalmamak adına bir öğün hazırlıyorum şu an kendime. İşte şöyle basic bir tabak hazırladım arkadaşlar. Zaten gündüz makarna salatası yapmıştım. Biraz ondan yumurta. Bunları yiyeceğim sadece sahurda.
Günaydın arkadaşlar. Tipime bakın. Evet, oruçlu sabahtan herkese günaydın. Şu an kendimi iyi hissediyorum ve hemen evi toparlamaya başlıyorum. Şimdi bu valizi içeri götürüyoruz bu valizi çünkü içine yerleştireceklerim var. İşte beni bekleyen işler arkadaşlar. Bu arada saat 11.30'da uyandım arkadaşlar. Şu an saat 12-12.30 gibi. Buraya kısa şortların hepsini yerleştireceğim valize. Aliş buradaymış. Aliş. Aliş buradaymış. <laughs> Ne yapıyordun sen orada? Go. Kadın, kadın, ne de Desem yalan, ne desem yalan, kadın. Süper. Bingo. Saat 1:30 arkadaşlar. Ben şöyle bir saçlarımı yapmak istedim. Biraz evin içinde de bakımlı gezmek istiyorum açıkçası. Böyle kötü olsun, kötü görünmek istemiyorum. Ay, ucunu takamamışım. Oruç şu ana kadar iyi gidiyor. Gayet günlük işlerimi yapıyorum gördüğünüz gibi. İşte ev toparlamaya devam ediyorum. Yeni eve götüreceğim her şeyi tek tek yıkıyorum, valizliyorum, hurçluyorum falan. İşte yazlık, kışlık diye ayırıyorum. O aşamalar bayağı zorlu geçiyor ama orada yıkamakla uğraşmak istemediğim için buradan temiz götürmeyi tercih ettim. Dediğim gibi üstümü değiştirdim, saçlarımı yapacağım. Sonra evi toparlamaya devam edeceğiz. Oruç iyi geçiyor. Sadece bir parça susadım. Bence dün akşam yediğim 5 tane zeytin fazla geldi. O biraz tuzlu hissettirdi. Bakalım ilerleyen dakikalarda nasıl olacak merak ediyorum. Bakmayın böyle saçımı rahat rahat yaptığıma. <clears throat> Sabahtan beri bir sürü iş yaptım. Mutfağı falan topladım. Çamaşırları topladım. Şimdi birazcık da kendime bakayım. Ondan sonra işlerin kalanını yaparım yani. Sadece iş yapmak olmaz biliyorsunuz. İnsanın biraz kendine de bakması lazım bence. Evet. Yarı yarıya. Biraz iş, biraz bakım gibi. Yani bu kadarcık bir bakım yeterli bence. Şimdi saçıma yağ süreceğim. Bakımımızı yaptıktan sonra ev işlerine devam edebilirim. Birazcık cildim bozuldu arkadaşlar. Özellikle şurada dalgalanmalarım var. Çünkü yediğime içtiğime hiç dikkat etmiyorum. Fındık, fıstık, cips, cart curt ne bulsam yiyorum. O yüzden biraz bozuldu cildim de haliyle. Şu saçımı tatlış bir şekilde yarım toplayacağım.
Çok güzel kokuyor bu ya. Hava da o kadar güzel ki şu an Antalya'da. Anlatamam size. Mükemmel bir hava var. Serumlarımı falan da sürdüm. Birazdan <clears throat> nemlendiricime süreceğim. Şu kelebekli tokayı takalım saçımıza. Şimdi temiz bir şeyler yapacağım ya, toplama toplama. Saçım her şeyin içine girmesin. Yani daha toplamam gereken şeylerin 3'te 1'ini bile toplayamadım. <laughs> Düşünün. 3'te 1'ini bile. Ya ben böyle işmiş yaparken kendini salan, sadece aman iş olsun. Ya biraz böyle insan kendine bakması gerekiyor diye düşünüyorum. Ne yaparsa yapsın. Ben de zaten gelişi güzel bir toplama yapacağım saçıma. Şöyle yarım topluyorum ve bir parfüm sıkalım, ondan sonra let's go. İşler bizi bekler. Aynen. Güzel oldu. Güzel oldu mu? Ups. Let's go. Hangi birini? Hangi birini <laughs> söyleyin bana ne olur. Şortlar hurca girecek. Benim yazlık pijamalarım da hurca girecek. Yazlıkların hepsi bu hurçta olacak. Bunda da zaten demiştim bikiniler var ve atkılar var. Biraz ters bir kombinasyon yaptım orada.
Böyle böyle buraları yerleştireceğim <laughs> arkadaşlar. Of, hayır, bunları böyle yerleştiriyoruz. Bir de gidip bunları tekrar kurması var ya. Gerçekten taşınmak akıl kârı bir iş değil yani. Çok büyük bir saçmalık <laughs> bence. Hiçbir mantığı yok yani taşınmanın. Bu kadar eşyanın. Toplarken diyorsun ki bu kadar eşyaya benim ihtiyacım neden var? Ama kullanmaya gelince de evet hepsine ihtiyacım var. Oluyor. Bilmiyorum. Çok iş. Çok iş anneciğim. Çok. Neyse ki düzenli düzenli yapıyorum. O yüzden inşallah hepsini kurarken işimde rahat olur diye inanmak istiyorum. Buna inanmak istiyorum, evet. <laughs> Bunlar da benim minik şortlarım. Ah, şimdi pijamalara geçeceğim. Of, dizlerim acıdı. Ah. <clears throat> Annemler geldi arkadaşlar. Ben de bu arada şunları hallettim ve birazcık daha bardak yerleştirdim. Biraz karnım acıkmaya başladı ama şimdi. Saat kaç oldu? Saat kaç? Tipe bak.
Aşkım benim, güzel oğlum benim, Alişim benim.
2,5.
Nasıl dinliyor? Şöyle robot süpürgeyi çalıştırdım arkadaşlar. Aranızda kullanmayan varsa gerçekten aşırı işe yarayan bir alet. Evi çok güzel temizliyor. Şurada da dolap hesabına yükleyeceğim kıyafetleri ayırdım. Şimdi tek tek fotoğraflarını çekip dolap hesabıma yükleyeceğim. Merak edenler bakabilirler, isteyenler. Bu arada ben şöyle birazcık makyaj falan yaptım kendime arkadaşlar. Böyle bir kendimi kötü hissettim. Saat şu an 5:30 civarı falan. Bayağı karnım acıktı artık yani. Hakikaten bayağı bayağı acıktım. <laughs> Bir an önce 7 olmasını istiyorum. Böyle bir saçlarımı yaptım, bir makyaj yaptım. Ondan sonra işte fırçalarımı yıkadım, göstereyim size de. Fırçalarımın bir kısmını yıkadım. Annemler gittikten sonra açıkçası çok fazla bir şey yapmadım. İşte dediğim gibi saçımı başımı yaptım, makyaj yaptım ve fırça yıkadım. Dolap hesabına şimdi ürünleri yükleyeceğim. Günümüz dünkü yemeklerden oluşuyor. Böyle güzel bir sofra hazırlayacağım kendime. Özel bir şey yapmadım açıkçası.
Artık tam olarak pilim bitti arkadaşlar, öyle söyleyebilirim. <laughs> Saat 6, 6'yı 10 falan geçiyor. Gerçekten çok susadım. Karnım da acıktı. Şimdi robot süpürgemiz evi süpürüyor. Ben de dediğim gibi işte dolap hesabına ürünleri yüklüyorum. Ama böyle bir yorgunluk çöktü üstüme. Birazcık şöyle bir uzanayım dedim. Öyle sizi de güncelledim. Sevdiniz mi vlogu? Çok sıkıcı şeyler koymamaya çalıştım. Umarım sevmişsinizdir. Orucumun ilk günü böyle geçti. <laughs> Birazdan yemekleri hazırlayacağım. Hazırlayınca size de gösteririm. Sahura 20 <laughs> ay şey, iftara 20 dakika var. Benim hareketler. Şöyle bir takım almıştım arkadaşlar Zara'dan. Yani bilemedim güzel mi kötü mü. Biraz iç de gösteriyor. Yakıştı da ama biraz fazla mı zahmetli? Yani ben spor takımlarda açıkçası çok rahat olmak isterim. Çok rahat olmanın peşindeyim. Bu birazcık böyle zahmetli, biraz böyle karın falan çıktığı zaman sıkıntıya girecek. İçi belli eden bir takım oldu. Bilemiyorum, siz ne diyorsunuz? Yorumlara bekliyorum ama tabii ben bu videoyu yayınlayana kadar bu takımı ya iade etmek zorundayım. <laughs> Size sormam da saçma oldu çünkü o kadar da vakit yok. Neyse, yine de beğenirseniz ya da beğenmezseniz aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Sizin de fikrinizi merak ettim. Ben arada kaldım birazcık ama sanırım iade edeceğim. Çünkü iç gösteriyor ya hiç. Bu rengin iç gösterebileceğini düşünmüştüm ama gene de işte İnsan gene de böyle çılgınca hareketler yapmayı seviyor biliyorsunuz ki. Yalnız yüzümdeki makyaj da çok güzel oldu, üstümdekinin rengi. Rengi çok iyi aslında da. Bana da yakıştı aslında bence ama biraz zahmetli ya. Fiziğimi güzel gösterdi değil mi? Bu elbise arkadaşlar. <laughs> Ay çok güzel ya. Kendimi şu an üniversitede gibi falan hissediyorum gerçekten. Nasıl olmuş? Aşırı tatlış değil mi? Bak bu terliklerle bile çok tatlı oldu. Ve çoraplarımla da inanılmaz uyumlu oldu. Bunu da çok beğendim. Çok güzel bir elbise ya. Siz nasıl buldunuz? Kız makyajıma da yakıştı. Değil mi? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Son yarım saat ben açlıktan ölüyorum ama kıyafet aşkım her şeyin üstünde her zamanki gibi. Çok beğendim. Bunu böyle topuklularla. Yarın bununla Reels videosu çekeceğim arkadaşlar Instagram'a. Ve siz diyeceksiniz ki aa demek bu zaman almıştın. Çünkü bu video biraz geç gelecek ya, o yüzden dedim. Çok beğendim ya.
Yemeklerimiz bunlar arkadaşlar. Makarna salatası yapmıştım dün. Portakallı kereviz yapmıştım. Şöyle bir kara buğdaylı salatam var. Zeytinim var. Çayımı demledim. Böyle kendimce minik bir iftar sofrası hazırladım. Allah! Kızım hala çalışıyor sağ olsun. Hala evi temizliyor. Gördüğünüz gibi çok çalışkan. Ezan okundu arkadaşlar. Artık ben orucumu bozuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kabul etsin diyorum. Ve ilk zeytini atıyorum ağzıma, çok acıktım. Gerçekten şükürler olsun. Suyumu içiyorum çünkü çok susadım. Oh. Çok zorlanmadım. Ama susadım ve artık acıkmıştım. Yemeğe başlıyorum o zaman. Kerevize başlıyorum. Ay beynim ağrıdı var ya sesinden. Sağ ol canım. Şimdi olabildiğince sakin ve yavaş yemek istiyorum. Yoksa sonra kendimi çok kötü hissedebilirim kan şekerim düşeceği için. Sakin sakin yiyeceğim. Benim orucum gayet rahat geçti. Tabii ki birazcık yoruldum. İşte yaptığım için bir yandan. Ama beklediğimden çok daha rahat geçirdim. Peki sizlerin orucu nasıl geçti? Eğer oruç tuttuysanız aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Allah kabul etsin diyorum. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Böyle bir günümü sizinle paylaştım. Aslında bu istek sizden geldi. Merve, oruç tuttuğum bir günü sahurdan iftara kadar bizimle paylaşır mısın dediniz. Ben de vlog olarak çektim. Umarım sevmişsinizdir. Ben şimdi yemek yiyeceğim çünkü çok açım arkadaşlar. Vlogla da ilgili fikirlerinizi aşağı yorum olarak bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Ellerime sağlık.
Biliyorsunuz ki ben salatayı böyle hardallı sosla daha çok seviyorum. Nasıl acıkmışsam artık. Hı. Görüşürüz.